Evet, merhaba. Okul birinciliği ile üniversite sınavına yerleşme nasıl olur? Doğru bilinen yanlışlar ve şehir efsaneleri ve neye dikkat etmek gerekiyor? Bununla ilgili video çekmek istedim. Ben Fatih Akyol, YKS üzerine sınav koçluğu yapıyorum. Size tercih danışmanlığı yapıyorum. Üniversite sınavı uzmanlık alanım. Evet, İstanbul Beylikdüzü'nde ofisim var. Instagram'da EğitimPark 2 tane K ile bitiyor. Sayfa benim sayfam, 50 bin civarı takipçisi var. YouTube'da EğitimPark diye bir kanalım var. Evet, şimdi okul birinciliğiyle bu yerleşme olayı nasıl oluyor? Şimdi arkadaşlar, değerli veliler, okul birinciliği çok değerli bir şey. Bakın, çok çok değerli bir şey. Okul birinciliğiyle sadece mezun olduğunuz yıl geçerlidir. Bu hakkınız mezun olduğunuz yıl geçerlidir. Mezuna kalırsanız ve diğer sonraki yıllarda bu hakkınız geçerli değil. Zaten bu hakkınız geçerli olsaydı bu işin cılkı çıkardı. Mantıklı da değil zaten. Ha, bu arada parantez açalım. Bugün 11 Temmuz 2022 YKS sınavı sonucunun açıklanmasına 8-10 gün bandında bir şey kaldı. Ve 6 Temmuz'da da okul birinciliği isimleri ÖSYM'ye verildi. Yani liseler okul birinciliklerine kişileri ne yaptılar? Üniversite sınavını yapan yani ÖSYM'ye verdiler. Ve şu anda adaylar AIS ÖSYM Gov.tr'ye girip kendi profillerine bakıp okul birinciliği bekleyen adaylar girip kontrol etsinler. Ha, mesela X öğrencisi okul birinciliği bekliyor. Baktı, aa ben okul birinciliğim gözükmüyor. O zaman sıkıntı var demektir. Hemen okulla görüşeceksin ve müdahale edeceksiniz. Tamam mı? Çünkü bazen böyle saçma sapan ya zaten senin ihtiyacın yok. Senin okul, şuna okul birinciliği verelim gibi böyle geri zekalıca muhabbetler olabilir. O yüzden okul birinciliği bekleyen adaylar, öğrencilerimiz girip sisteme kontrol etsinler. 25 Temmuz'a kadar düzeltme hakkınız var. 25 Temmuz'dan sonra düzeltemiyorsunuz maalesef. Evet, şimdi zaten bakın burada bir sihirli kelime 25 Temmuz'a kadar düzeltme hakkı var diyor. Yani büyük ihtimalle bu şu demektir. Resmi olarak 25 Temmuz gibi şeyler başlayacak demektir. Tercihler. AİS ÖSYM'ye tercih girişi başlayacak demektir. Bu da antiparantez bir çıkarım olsun size. Evet. Şimdi okul birinciliği çok değerli. Niye değerli? Üniversite sınavında okul birinciliği yerleşme nasıl olur? Şimdi arkadaşlar, değerli veliler. Bir kere şöyle bir şey yok. Hani sizin okul birinciliği için tercih yaparken size ayrıca bir buton açılmıyor. Ayrıca bir link verilmiyor. Tamam. Ben çünkü tercih danışmanlığı yaparken ben sadece geçen yıl yaklaşık 15 kişiye yakın okul birinciliği tercihi yaptım ben. Ben böyle şeyleri tutarım, rakamları ben. Severim böyle. Matematiği severim. İstatistik tutarım yani. Mesela geçen yıl 43 tane tıptan daha tercih geldi mesela. Yazarım bunlar bir tarafa. Okul birinciliğine 13 kişi geldi. 13 kişi. Okul birinciliğinde herhangi bir buton, herhangi bir link yok. Hiçbir şey yok. Sadece AİS ÖSYM Gov.tr'de profilinizde okul birincisi gözüküyor musunuz? Tamam. Bitti bu kadar. Başka bir sıkıntımız yok. Tercih yaparken neye dikkat etmeniz gerekiyor? Okul birinciliği ne işe yarıyor peki?
İşte, devlet üniversitelerinde, bütün devlet üniversitelerinde arkadaşlar okul birinciliği kontenjanı vardır. Örneğin sayısalcısın, tamam mı? Bu eşit ağırlık sözel fark etmez bu arada. Fark etmez. Hangi alandan tercih yapıyorsan önemli değil. Örneğin sayısalcısın diyelim. Sayısaldan tercih yapacaksın diyelim. Sayısalda sıralaman 28 bin geldi. 28 bin. İşte sayısal yerleştirme puanına göre sıralamanda 28 bin geldi. Normalde devlet tıp kazanamazsın bu sıralamayla. Normalde kazanamazsın. Ama okul birinciliği kontenjanıyla önden yazabiliyorsun rahat rahat. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Hocam herkes önden yazabilir. Lan oğlum önden herkes yazabilir. Sıkıntı yok zaten. Ama gelmez. Ya 28 bindesin. Sayısalda 14 binlik yeri, 10-18 binlik yeri yazabilirsin. Tıp. Gelmez. Gelmez arkadaşım. Gelmez. Ama okul birinciliği kontenjanı varsa 28 binlik sıralamaya rağmen 19 binlik, 18 binlik, 20 binlik yerin sana gelme ihtimali vardır. Vardır. Daha üstü zor gelir. Çünkü tıp isteyeceksin büyük ihtimal. Sayısalda çoğu okul birincisi olduğu için çok önden gelmez sayısalda maalesef. Eşit ağırlıkta gelebiliyor ama eşit ağırlıkta 28 binden 7-8 binlik yerin gelme ihtimali var. Var yani eşit ağırlıkta. Ama sayısalda yok. Yemez sayısal. Çünkü sayısaldaki çoğu okul birincisi zaten. Yani o aralıkta olanlar çoğu okul birincisi. Her neyse. Şimdi her devlet üniversitesinde her bölümün okul birinciliği kontenjanları vardır. İşte örneğin Giresun Tıp geçen benim öğrencim kazandı. Giresun Tıp kontenjanı atıyorum 70 kişi. Artı 3 kişi de okul birinciliği kontenjanı var diyelim. Tamam mı? Ya normalde Giresun Tıp'ın 73 kişilik kontenjanı var. 3 kişi okul birinciliği, 70 de normal. Normal. Giresun Tıbbı okul birinciliği kontenjanı olan atıyorum 30 kişi tercih etmiş olsun. 30 kişi. 30 kişi. Ve bu 30 kişinin de sıralamaları Giresun Tıp geçen 21 binden kapattı. Bu 30 kişinin de sıralamaları 24 bin gerisinde olsun diyelim. 24 bin gerisinden 40 bine kadar atıyorum. Şimdi bir kere bunlar normal sırasıyla zaten ilk 70'e girme şansları var mı okul birinciliği kontenjanında başvuranların? Yok. Niye? Zaten sıralamaları düşük. Yani geride olduğu için zaten seçse bile normalde zaten gelmez okul birinciliği olmasa. Ama şimdi okul birinciliği olduğu için bunlar mesela işte 20 kişi diyelim. 20 kişi okul birinciliği kontenjanı var. Giresun Tıbbı tercih etti. Giresun Tıp ne yapar? O 3 kişilik kontenjana o 20 kişiyi en üstten en altta puana göre dizer. İlk üçü alır. İlk üçü alır. Tamam mı? Ya o ilk 3 kişi okul birinciliği kontenjanıyla Giresun Tıbb'a yerleşmiş olur. Ha bazen şu oluyor. Okul birinciliği kontenjanıyla örneğin 20 kişi yine Giresun Tıp ama bu 20 kişinin, tamam mı? Atıyorum. Olmaz da atıyorum 4 tanesi 17-18 bin bandında. 20 bin bandında. Bu 4 tanesi normal kendi sırasıyla yerleşme sağlar. Yani bu 4 kişi ne olur? 20 kişiden düşer. Çünkü o kendi sırasıyla yerleşmiştir. Yani o zaman ne olur? O geri kalan 16 kişi okul birinciliği kontenjanında yarışır. Anlatabildim mi? Yani sistem senin hakkını Şey yapmıyor. Yok etmiyor. Sonuçta diyor ki ya zaten bu 4 kişinin sırası yetiyor kardeşim. Yani ben okul birinciliği kontenjanı bunları koymuyorum. Gerek yok. Bu zaten kendi sırasıyla yerleşmiş. Ne yapıyor? Okul birinciliği kontenjanı. Ya adam diyor ki ben buraya okul birinciliği alacağım diyor. Heh. Olmaz da tıpta. Oldu diyelim. Nadiren olur. Bunu da söylemiş olayım. Nadiren, çok nadiren olur. Şimdi örneğin dolmadı diyelim. Okul birinciliği kontenjanı 3 kişi var. Ama 2 kişi yerleşti. Bir kişi boş kaldı. O bir kişi kalır. Almazlar. Almazlar. Ha, nasıl olur? Bu okul birinciliği kontenjanlarından artan sayılar genel kontenjana dahil edilmez ilk başta. Bunlar kenara çıkartılır bunlar. Tamam mı? Ondan sonra ilk tercih bittikten sonra biliyorsunuz ek tercihler başlar. Ek tercih başladığında da o okul birinciliği kontenjanları genel kontenjana dahil edilir. Ve ek tercihte de insanlar tekrar başvuru yapar. O okul birinciliğinden gelen kontenjanlarda yerleşmeye çalışırlar. Şimdi bazen diyoruz ya, Allah Allah işte burası dolmadı. Bak tıpta bu kolay kolay olmaz vardı, bunu söyleyeyim ben. Devlet tıplarda çok zordur bu. Nadiren çıkar. Mesela canlı bir örnek, geçen yıl hukuklardan bahsedelim. Bak geçen yıl hukuk. Geçen yıl hukuklar eşit ağırlıklı biliyorsunuz ben önlerden yazdım demiştim 10 defa. Ama yazmayan arkadaşlar boşta kaldılar geçen yıl. Bakın geçen yıl okul birinciliği kontenjanından devlet hukuklarda yaklaşık 80 civarı kontenjan kaldı. 80 civarı. İlk tercihte. Niye? Çünkü insanlar yazmadılar. Gelmez diye. Şimdi o 80 civarı kontenjan ne oldu? Ek tercihte genel kontenjana dahil edildi ve o 80 civarı kontenjan o yani birinci ek tercihte ek yerleştirmede zaten doldu. Doldu. Yani özetle o ilk yerleştirme, ilk tercihte okul birinciliği kontenjanı korunur. Korunur. Dolmazsa ek tercihte genel kontenjana dahil edilir. Ek tercihte şanslı deneyen adaylar buraya yerleşmeye çalışırlar. Buradan gelen kontenjanlara. O yüzden bazen çıkıyor. Aa devlet tıplar şurada 3, 3, 4 üniversite dolmamış. <gasps> Aman Allah'ım işte şu hukuklar dolmamış. İşte bunun sebebi okul birinciliği kontenjanından gelen kontenjanlardır. Evet, bence gayet net bir anlatım yaptım. Okul birinciliği kontenjanından tercih ederken sizin daha önlerden yazmanız gerekiyor. Sayısalda çok aşırı önden yazmanızın bir anlamı yok. Yine gelmeyecek. Özellikle yukarıda bu ilk 20 bin, 10 binlerde, 5 binlerde ne kadar öne doğru giderseniz yazma aralığınız o kadar düşer. Çünkü gelmez. Ha, ama 80 bindeki bir okul birinciliğine sayısalda tabii ki çok daha önden bir yer gelebilir. Ama 20 bindeki okul birincisi olan bir vatandaşa kalkıp da 7 binlik yer gelmez. Eşit ağırlıkta gelir ama. Yani sözelde çok rahat gelir zaten. Kaldık zaten. Sözelde okul birincisi ben hiç duymadım. Duymadım. Yani evet. Yani bu okul birinciliğinin olduğu yerlere göre de bu önden yazma şeyiniz aralığınız değişir. Anlatabildim mi? Yukarıdaki ile ortadaki aşağıdaki aynı değildir.
Tercih yaparken dikkat etmenize fayda var. Okul birinciliği tercihi ayrı bir şey ister. Ayrı bir kondisyon ister. Ayrı bir çalışma ister. Herkese başarılar. Tercih danışmanlığı almak isteyenler ücretini ödeyip sıraya girebilirler. Sonuçlar açıklandığında Hasan Hoca ve ben <clears throat> yine ciddi bir talep geliyor çünkü ve sıraya koyuyoruz. Ama şunu da söyleyeyim ben. Biz bakamayacağımız kişiye randevu vermeyiz zaten. Bunu da söylemiş olayım. Herkese başarılar.